TÜİK verilerine göre Afyonkarahisar Türkiye'de en mutlu ikinci şehir seçilmişti. Biz de bu konuyla ilgili vatandaşlarımıza soracağız. Bakalım vatandaşlarımız neler söyleyecek.
Söyleyen saçmalamış. Afyon'da yaşıyoruz biz. Ne demek mutlu? Ya öyle bir şey yok. Öyle bir konum yok. Yani o tepede oturan adamla oturmuş kendi kafasına göre hesaplamış. Afyon'un Türkiye'de en mutlu ikinci il. Saçmalamışlar. Ne? Bana soran oldu mu mutlu musun diye. Bak sordunuz siz bize.
Evet.
Mutlu musunuz diye. Ya kargacık bürgücük kaldırımlar. Trafik sıkıntısı. Ondan sonra konut sıkıntısı. Geç ondan sonra vatandaşın, bizim böyle bir sıkıntımız yok ama vatandaşın alım gücü sıkıntısı. Sıkıntı üstüne sıkıntı. Allah'ını seversen mutlu il nasıl oluyormuş? Bize bir tarifini yollasalar da biz yaşasak. Oturduğu yerde masada öyle Afyon en mutlu il. Saçmalamasınlar. Gelsinler de şurada nasıl bir hayat var, şart var, ortam var görsünler. Dar sokaklar, dar efendim caddeler. Ondan sonra birbirini bindirme indirme yerler. Gidin bakın şöyle Afyon'un etrafına, kalenin etrafına, gargacık bürgücük köylerde bile bulunmayan binalar, ahşap yapılar, berbat yapılar. Neresi mutlu? Kim mutlu ya? Yani şimdi eğer makam sahipleri mutluysa onu bilemem. Onlar mutlu. Ama vatandaş öyle değil. Bunu kim söylediyse saçmalamış. Gelsinler Afyon'da 2 gün kalsınlar, ben misafir edeyim.
Ya bence doğrudur çünkü bu şehirde yaşayanlar sakin. Alışverişe çıktık biz de. Hiç kimse kimseye uğraşmıyor. Ya bence herkes mutlu, herkes işinde gücünde. Benim görüşüm o yani. Ben öyle görüyorum.
Siz de bunlardan birisiniz değil mi? Mutlusunuz.
Ben de mutluyum. Evet, ben de Afyonlu olarak söyleyebilirim yani. Gayet mutluyum yani.
Komple yalan. Hak, hukuk hiçbir şey yok yani burada. Hep her yerdeki gibi zengini kollama var. Garibanlar hiçbir yere açılmaz burada. Yani böyle açıkçası. İmkanı yok değil. Yaşanacak bir yer değil yani. Bir tane ambar yolu vardır, bir Kurtuluş Caddesi, başka hiçbir yer. Gezilecek hiçbir yer yok. Yok şu park açtık, şunu açtık, bunu açtık. Giden bir kişi yok. Hep yalan yani, her şey yalan. Ya sağ olsun belediye başkanı ilgileniyor şimdiki de CHP'li. Öbürleri zaten malı götürdü. AK Partiler zaten eşi dostu hepsi malı götürdü. Bu biraz iyi bu. Bir şeyler yapmaya çalışıyor da bunun önüne de köstek kurmaya çalışıyorlar icrayla micrayla da. Gene de bu işini götürür yani.
Senden mutluyum başkanım. Başkasından değilim. Başkası bana yardım etmiyor. Başkası benim elimden tutmuyor. Başkası cebime parayı koymuyor. Afyon mutluyum ama biz çok sokak çocuğuyuz. O ne olacak? Elimizden tutan kim var? Burcu mu tutacak? He?
O kendi ellisinden tutsun ancak.
İnandırıcı gelmedi. En mutlu ikinci şehir olduğunu da düşünmüyorum. Yani burası küçük bir şehir. Sosyal aktiviteler falan çok az. Hani denizdir falan, tatil yerleri falan olmadığı için. Bir de hani çok pahalılık var. Her şeyde pahalı olduğu için. Ben çok da mutlu olduğunu düşünmüyorum ben. Şartlarımız el veriyor da tatil yerlerine falan. Ama insanlar hani bu yaz döneminde sosyal etkinlik arıyorlar hani daha çok eğlenebilecekleri. Hani konserler falan filan daha çok yapılırsa, son zamanlarda bir yapıldı. Yani daha çok artırılırsa insanlar daha mutlu olabileceğini düşünüyorum.
Pek inandırıcı görmüyorum yani. Evet, o şekilde seçildi ama inandırıcı bulmuyorum ben. Şehir merkezi olarak güzel, memnunuz ama istatistik olarak ben inançlı değilim yani. Piyasanın hakkından gelinmedi. Esnafımız kafasına göre hareket yapıyor. Ben nasıl inanırız ki?
Benim öyle bir inancım yok. Halk gayet mutsuz. Zor zamanlar geçiriyoruz bence. Allah herkes yardımcısı olsun.
Afyonkarahisar'ımızı çok seviyorum. Çok mutluyum ikinci şehir seçildiği için. Çok güzel bir memleketimizi çok seviyorum. Afyonluyum. Ve çok güzel. Afyon'umuzu çok seviyoruz yani. Mutluyuz. Çok mutlu oldum ikinci seçildiği için de.
Peki, teşekkür.
Çok güzel olmuş.
Ben katılmıyorum ya. Yani insanlar çok gergin, ne bileyim. Bir o oran bence bir yanlışlık var o oranda ya. Yani insanlar çok gergin, herkes birbirine çatacak yer arıyor. Böyle ufak konulardan tartışmalar çıkıyor. Yani zannetmem. Şahsen ben değilim Afyon'da mutlu. <laughs>
Kime mikrofon uzattığınıza bağlı olaraktan değişir bu tabii ki. Fakat ben doğru olduğuna inanmıyorum pek. Afyon genelde kanaatkar bir memlekettir. Başka illerin denizi vardır. İnsanlar denize gider her gün. Onlar için mutluluktur. Fakat Afyonlu dibindeki kaplıcalara 2 ayda, 3 ayda bir gitse mutlu olur. Kanaatkardır. O yüzden doğru olabilir. Fakat genel olarak baktığınızda şahsen ben Mecidiye'de oturuyorum. Sığınmacılardan çok rahatsızım. Benim çocuğum parka gidemedikten sonra ne bileyim yaşam standartlarımız kısıtlandıktan sonra nasıl mutlu olabileceğiz?
Gerçekten de huzur var şehirde. Yani halkı da iyi. Bilmiyorum, İzmit'i gezdim, Tekirdağ'ı gezdim, gezmediğim şehir kalmadı. Afyon harika. Yani memur şehri, tam memurun yaşayacağı şehir. Her şey uygun fiyatları. Güzel. Mutlu şehirler arasında olabilir de biraz bakım istiyor. Biraz devletten ödenek gelmesi lazım. Yoksa harika bir şehir.
Mutluyuz. İyi.
Güzel. Evet, mutluyum. Ve hani yeni gelen kişi hakkında Burcu Köksal yani. Çok seviyorum. Onu buradan kalpliyorum.
Çok güzel, çok memnun oldum. Bu kadar. Değer, değer memleketime.
Yani siz mutlusunuz, doğru mu?
Evet, mutluyum.
Değerli izleyenler, bu haftaki konumuz TÜİK verilerine göre Afyonkarahisar Türkiye'de en mutlu ikinci şehir seçilmişti. Biz de bunları bugün vatandaşlara sorduk. Bakalım bir başka programda nerede olacağız? Bizi takip etmeye devam edin.